Evet, önlemlerimizi alalım tabii ki. Hocalar, doktorlar, profesörler konuşuyor. 12 kuralına uyup çevremize fazla zarar vermeden sağlıklı yaşamaya devam edeceğiz. İnşallah bu virüs illeti de ülkemize girmez. Girdiyse de bir an önce terk eder gider. El birliğiyle dikkat edelim. Gırgırı şamatayı bırakalım. Biz Türk'üz, bize bir şey olmaz mantığıyla da olaylara yaklaşmayalım. Temizliğimize dikkat edelim. Hepinize Marmaris'ten sevgiler, saygılar. Evet, koronavirüs Marmaris'e geldi mi? <laughs>
Bakıyoruz, bakıyoruz gelmiş mi diye.
Vallahi her taraf virüs dolu vallahi ya.
Arıyorsunuz herhalde.
Arıyoruz.
Ne yapıyorsun Temel?
İyi çekim yapıyoruz işte.
Hayırdır?
Millet kendini sokağa atmış. Koronavirüs de bahane oldu. İnsanlar artık ailesine de zaman ayırır oldu.
Aynen öyle böyle.
Yani.
Evde ilk defa bugün saat 2.30-3'e kadar evdeydim mesela.
Yani. <laughs> Demek Allahu Teala bir şey yapıyor yani.
Erkenden çıkıyorum. Yani.
Kendinize gelin diyor. Bir uyarı veriyor gibi.
Aynen, aynen, aynen.
Sopası yok.
Bir de olaya öyle bakmak lazım.
Ha, doğru söylüyorsun.
<laughs>
Sebep oldu.
Hayırlısı güzel ya.
Evet,
Buralara uğramaz korona morona.
herkes dışarıda.
Marmaris.
Baktık görmedik. Hiç karşılaşmadık.
Herkes. Söyle herkes Marmaris'e gelsin. Burada korona yok.
Sen söyle şöyle, herkes davet et şöyle bakayım.
Herkes korona morona yok Marmaris'te. Her şey temiz. Herkes Marmaris'e gelsin.
Teşekkürler.
Bu sene turizm falan da yok nasılsa. Biz bize yaşar gideriz ya. Ne olur.
Vakit geçiririz, evet. <laughs>
Tamam, kendine iyi bak.
Evet, Marmaris'te güneşli bir gün var. Her yer kapalı olduğu için kafeler, restoranlar kısmı bir kısmı açık tabii ki. İnsanlar kendini Marmaris'te güneşe attılar. Ve gördüğünüz gibi insanlar Marmaris'te sokaklarda dolaşıyorlar.